İplikçi, Kirli İlişkiler Yumağı, Ergün Poyraz, Tanyeri Kitap. Bu kitabımda başta Mehmet Eymür olmak üzere siyaset, mafya ve istihbarat örgütlerinin kirli ilişkilerini okuyacaksınız. Dündar Kılıç, Alaaddin Çakıcı, Abdullah Çatlı, Tarık Ümit, Dursun Karataş, Yeşil, Oflu İsmail, Abuzer Uğurlu gibi isimlerin Mehmet Eymür, MİT, Mossad ve C I A ile bağlantılarını bulacaksınız. Ergenekon sürecinde ifade veren ve Atatürkçüleri tutuklatmak isteyen ancak devrimci karargah davasında kendi tutuklanan Hanefi Avcı'nın çiftlik evinde bugünün Cumhurbaşkanı ve bakanlarına verdiği briefing ve daha birçok ilginç dostluklarla karşılaşacaksınız.